Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İmranlı Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Seval Elden Ürgüp ben. İmranlı Meslek Yüksekokulu 27 Temmuz 2010 tarihinde kurulmuş, 25 Ekim 2010 tarihinde ilk öğrenci kayıtları yapılarak eğitim öğretim faaliyetlerine başlanılmıştır. İmranlı Meslek Yüksekokulu eğitim öğretim faaliyetlerini işletme yönetimi programı ile 2010-2011 eğitim öğretim yılında eğitime başlamış olup halen İş Sağlığı ve Güvenliği Programı ve Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Programı ile faaliyetlerine devam etmektedir. Yükseköğretim Kurulu tarafından yapılan değerlendirmeler sonucunda 2025-2026 akademik yılında eğitim öğretime kapılarını açacak olan Özel Güvenlik ve Koruma Programı için yoğun bir hazırlık içindeyiz. Bilindiği üzere güvenlik konusu modern dünyada her geçen gün artan bir öneme sahip. Bu da alanında uzmanlaşmış, donanımlı ve sorumluluk sahibi güvenlik personellerine olan gereksinimini artırıyor. Biz de bu doğrultuda yeni programımızla öğrencilerimize teorik bilgiler aktarmakla kalmayacak, aynı zamanda pratik uygulamalarla zenginleştirilmiş çağımızın gerektirdiği güvenlik eğitimlerini sunacak ve iş dünyasının beklediği nitelikli özel güvenlik personelini yetiştirerek mezunlarımızın güçlü istihdam fırsatlarına kavuşmasını sağlayacağız. Yüksekokulumuzun yeni programı ile üniversitemizin topluma nitelikli bireyler kazandırma misyonunu daha da ileriye taşıyacak, aynı zamanda bu programa dahil olacak her öğrencimiz için sağlam ve gelecek vadeden bir kariyerin temellerini şimdiden atmış olacağız. Planladığımız hedefler doğrultusunda programın yüksekokulumuza ve öğrencilerimize tekrar hayırlı olmasını temenni ediyoruz.